Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Arkamda gördüğünüz üzere bu video Bloodline, yani Final Destination Bloodline filmine ait bir video, yorumlama videosu olacak. Ben fragmanın yorumlamasında da söylediğim üzere çok bir beklentim yoktu. Filmi izlediğimde de çok bir beklentim olmadığı yönündeki kanaatimi sabitlemiş oldum. Bunun sebebi şu, ben bu tarz filmleri nedense sevmiyorum. Yani böyle insanların kafasının koptuğu, ağzına demir girdiği, efendim ne bileyim üstüne piyano düştüğü bu tarz sahneleri öyle içeren filmleri daha doğrusu sevmiyorum. Bu film de onlardan bir tanesi. Bunun tek şeyi ilk filmlerdeki gibi bir konseptle başlıyor ve öyle devam eden bir film. Hemen girelim. Film ilk bir öngörüyle başlıyor ve bir gerizekalı bir veledin cebinden çıkan bozuk paranın oradan sekip klimaya sıkışıp oradan çıkıp zenci adamın kulağına çarpıp bilmem neden çıkıp onun kıçına girip oradan çıkıp başka bir yere sekip koca kuleyi böyle hiç edecek bir kıvama gelmesi ve filmin zaten bütün tuzaklarının da böyle minimal şeylerle olmasından kaynaklanıyor. Daha majör bir şey ise tavandaki abajurun üzerindeki kristalin yere düşüp yerdeki yüzlerce insanı taşıyacak camı çatlatmasıyla da taçlandırılıyor. Yani burada film zaten, ben bunu fragmanda da konuştum. Abi böyle bu kadar hani bunu nasıl kim düşündü? Yani şey mi yapıyorlar böyle oturup ya burada ne yapsak? Şimdi böyle bir kule yaptık bilgisayarla. İşte bir asansörle bir korkutalım milleti. Asansörün kapısı kapanmasın ki o kadar yukarıda elit bir restoran, elit bir pub, lounge neyse. Asansör kapısı kapanmıyor. Oradaki bellboy da diyor ki ya bu arada oluyor böyle, kapanmıyor lan. Şimdi küfredeceğim edemiyorum. Ya filmin baştan sona bütün her şeyi arkadaşlar, bir şey bardağı şey ucuna koyalım, millet gerilsin. Onu şuraya uca koyalım, millet gerilsin. Biri işte geriye doğru yavaş adım atsın ama arkada böyle bir efendim bu şey olsun, cam olsun, millet gerilsin. Yani tamamen filmin kurgusu, mevzusu bunun üstüne kurulu. Yani gerilimi bunun üstüne kurulu. Neyse abi, o öngörü sonrasında tabii millet hayvani bir şekilde patates oluyor.
That doesn't mean my eyes will soon be
Ve ondan sonrasında bu kız bir rüyadan uyanıyor ve sürekli diyor ki ben anneannemi görüyorum rüyada, anneannemi bulacağım, anneannemi bulacağım. Bu filmin de temel çatısı şu: ölüm öngörüyü gören ve bu olaydan kurtulan ölene kadar diğer herkesi, kurtulan herkesi pas geçiyor. Geçemiyor daha doğrusu, onlara gelemiyor sıra. Ne kadar saçma ya. Ya sırayla onları öldür o zaman. Yani yok, ben o ana karakteri göreni, kurtaranı öldüreceğim önce, sonra devam edeceğim gibi bir kafası var. Neyse bu anneanneyi buluyor abi. Anneanne de böyle kale gibi bir yerde.
Böyle devasa, böyle dışında mancınıkların, işte sırıkların olduğu böyle bir ortaçağ kalesi gibi bir yerde karanlıkta yaşıyor. Dışarıda kameralar var. O kadar sen kendini korumuşsun, etmişsin. Kadınla konuşuyorlar. Kız diyor ben gideceğim, tekrar geleceğim sana. Da kadın diyor ki burada kal sen. Diyor ben gideceğim, geleceğim. Sonra bu arkasından dışarı çıkıyor. Etrafta rüzgarlar esmeye başlıyor. Bir şeyler bir şeyler oluyor böyle. Kadın onları görüyor böyle. Kadına yakın çekim almışız. Neyse abi, ondan sonra kadın inatla bu defteri, kitabı diyor ki bu kitabın içinde her boku bulacaksın. Sen bunu al diyor. Kadına teslim ediyor. Arkadan rüzgar gülünün demiri bunun kafaya saplanıyor, ağzından çıkıyor. Böyle bir eski 3D filmlerinde bunun olan şey böyle kamera o saplanan şey sanki hani insanın suratına sana geliyormuş gibi bir efekt yaratmışlar. Ondan sonra bu teyze öldükten sonra bu baş karakterimiz evde herkesi topluyor abi karşısına. Topladıktan sonra herkese teker teker anlatıyor. Bak diyor ki sıra sana gelecek, o olacak, sıra sensin falan derken bunu iplemiyorlar abi. Bu arada bir parti düzenleniyor. Bu parti içerisinde biliyorsunuz fragmanda var bir işte buz abi, bardaklar niye lavabonun üstünde diyeceğim ama normal yıkadıktan sonra koyuyorlar oraya falan ama kırılan buzu sen nasıl görmüyorsun? Böyle bir buz yani. Neyse o birinin bardağına koyuyor ve o buzları attıktan sonra dik buzu o bardağın içinde de görmüyor. Çünkü bir şey koyarken bardağın içine bakarsın, yok. Neyse abi bunlar mancınıkla, mancınık diyorum ya. Trambolinle çocuk sekerken altında işte tırmığı görüyoruz, geriliyoruz. Efendim sonra buzlu bardaktan biri bir şey içiyor, boğazına bir şey takılıyor gibi oluyor. Sen orada geriliyorsun, ahan da diyorsun bunun boğazına kaçtı, burada yırtıp çıkacak. O da olmuyor.
Julia? Oh, Jules. Are you all right? Oh my God, there's a
İşte diyorum yani hep göster verme, göster verme. Sonra abi neyse silsileler şöyle takip ediyor birbirine. Adam bir yerdeki cama, bardaktan düşen cama basıyor.
Okay. It's okay. It's all right.
Ondan sonrasında o yere düşüyor. Oradan çim biçme makinesi. Abi bu Amerikan filmlerinde çim biçme makinelerinin olayı nedir ya? Yani ben geçen 2 hafta önce babama gittiğimde babam çimleri biçiyordu. Çim biçme makinesi ittirerek giden bir şey. Yani bu Amerikan filmlerindeki basic çim makineleri nasıl kendi kendine gidiyor ya?
It's all right.
Yani arkasında yardımcı bir motor olabilir. Tamam. Ama yani böyle de ön kaldırarak gidip de arkası kalktı. O sonra nasıl gitti yani? Gitti bir de adama patates etti. Üstten de biri bastırıyor galiba. Neyse abi onlar orada ölüyorlar bir cenaze daha. Sonra işte bu çocuk kadın bu konuşmayı yapıyor. Sıra sana gelecek, o olacak.
Bunu iplemiyorlar. Abi ondan sonra işte sırayla ölümler başlıyor ama bunların hepsi böyle bir önceki gerilim, önce bir gerilimle. İşte çocuk dövme yaparken birinin dilini deliyor falan. O yine fragmanda piercingine asılı kalıyor. Kimyasallar var orada. O kim en son dış çekimden böyle geniş bir çekim alıyor. Orada bir patlama görüyorsunuz siz. Sahne bir değişiyor. Zaten o çocuğun orada asılması, gerilmesi, o ipler, tezgahta mücadele, camın kırılması falan. Seni geriyor, geriyor, geriyor. Sonra sahne bir değişiyor abi. Çocuk ölmemiş. Aa diyorsun ölmedi falan. Ama burnundaki piercingle ilgili bir yara yok. Yangın oldu, yanma yok.
What is this?
Oh, yeah, check it out. I got branded. Sick, right?
Sadece koluna yazdığı death dövmesini sarmışlar bir tek. Onu gösteriyor böyle aradan. Bak ne yaptım ben gibisinden. O sahneyi mütakip bir kamyon yanaşıyor. Diyor ki kamyondan uzak dur. Bu da gidiyor gerizekalı erotik erotik hareketler yapılıyor. Kamyonun lastiğine kerkiniyor falan.
Please just listen to me for once, please.
This truck right here, but it's such a beautiful truck.
Stop, stop, don't touch. Derek, get away. Stop.
Yeah.
<clears throat> Sonra abi arkada kamyon ilerlerken bunun kız kardeşini nasıl oluyorsa çöp kutusuyla beraber içeri atıyor.
Leave us alone because death's not coming for our family.
Yani hadi tamam bir sonraki sahnede kamyonu kullanan adamın kulaklık taktığı ve elinde telefon olduğu detayını görüyoruz ama çöpleri alırken aynadan bakarsın yani. Çöp kutusuna yanaştım, hizaladım ve alacağım. Orada insan olduğunu görürsün, görmüyor. Sonra bunlar yandan koşuyorlar bir yandan, yetişmeye çalışıyorlar. Araba ne hikmetse çok yavaş gidiyor.
Hey, stop! Stop!
Neyse yetişiyorlar, cama tıklıyorlar falan. En son önüne geçiyor arabanın, durduruyorlar. Ama o sırada arkadaki kardeş presleniyor abi. Kafası sıkışıyor böyle ölüyor. Yani orada şey diyorsunuz hani sıra bendeydi, bundaydı, sıra buna geçmiş, sıra atlamış falan, onu tartışıyorlar. Sonra bir hastane sekansına geçiyoruz abi. Hastanede böyle bir Bobby isimli bir karakterin işte şeyi var, fıstık alerjisi var. Diyorlar ki buna sen fıstık yiyeceksin.
Hey, hey, I can't give you that, okay? Bobby, Bobby, hey, hey, please. Bobby.
Panzehir, ben de seni yarı öldüreceğiz. Sonra ben basacağım can adrenalini sana canlandıracağız. Ondan sonra seni atlayacak, silsile bozulacak falan gibi bir kafa. Sonra abi bu piercingli çocuk MRI cihazı çalışıyor. O cihazın içine çekilip parçalanarak ölüyor. Bobby de otomattan fırlayan bir şeyle ölüyor abi.
Yeah.
Tamam, buraya kadar onlar da ikisi patates oldular. Ondan sonra iki karakter kalıyor sonra. Abi bu iki karakterin ölümü çok komik. Ben çok güldüm ona. Şimdi bir adam düşünün abi, cüzdandan bozuk para çıkartıyor. O bozuk para elinden düşüyor. Yerde yuvarlanıyor. 500 metre. Makas değiştiren tren rayındaki makas değiştiren bölmenin içine sıkışıyor. Treni raydan çıkartıyor. Tren şehre dalıyor. Ondan sonrasında bunları kovalıyor, arkada sürüklüyor böyle bir deli bir GI. Ondan sonra hadi onu da geçtim, bundan kurtuluyorlar. Trenden kalaslar uçuyor. O kalaslar ikisini böyle diagonal şekilde patates ediyor. Burada şuna mı sinirleneyim? Adamın cebinden çıkan bozuk paranın yerde yuvarlanıp o makasın arasına böyle tam oturmasına mı sinirleneyim? Trenin şehre girmesine mi sinirleneyim? Girip durduktan sonra kalasların arkadan uçarak gelmesine mi sinirleneyim? Ya hangisine sinirleneyim? Yani ya benim bu filmleri sevmeme sebebim bu ama tabii filmin de adı şu. Final Destination, Son Durak, Bloodlines yani kan bağları. Tamam, önceki filmlerle bağlantılı gene bir silsile var ama burada bir aile çöküyor. Onu görüyoruz. Ne diyeyim abi, bu film böyle hani parçalanma, işte Terrifier tarzı filmleri seviyorsanız gidip izleyebileceğiniz bir film ama ben bu tarz filmleri sevmiyorum. Sıkılmadan izledim ama onu söyleyeyim. Yani bazı yerlerde şişiyorsunuz. Çok ara diyaloglar çok fazla. Çünkü bir şeyleri çözmek için gargara yapmaları gerekiyor. O gargaralar beni şişirdi biraz ama bunun dışında böyle işte yaratıcı ölüm sahneleri güzel. Bazı saçma ölüm sahneleri dışında. Yani o paralar, her şeyin parayla oluyor olması filmde. Başında ve sonunda ki keza bir sahne var, delirdim orada ya. Kule yan yatmış, kuyruklu piyano böyle bir sallanıyor. O penny para üste düşüyor, dönüyor, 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 duruyor. O koca 600-700 kiloluk piyanoyu bu tarafa yatırıyor. O piyano kıza çarpıyor. Ondan sonra orada bir piç var ya bu parayı atan. Aşağıdan kuleden kurtuluyor, seviniyor bir de yani. Her insanlar ölmüş yukarıda. He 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 yaparken tepeden kuyruklu piyano düşüyor abi üstüne. Ölüyor o da.
Ya orada böyle bir gazım alındı deyince o zaten seyircinin gazını almak için yapmışlar onu yani. Böyle sıkıntılı bir karakter ölsün de hani onun şeyini, milletin gazını alalım gibi bir şey yapmışlar. Onun dışında o kulenin yıkılması falan full bilgisayar zaten. Bilgisayar oldu da belli yani ama yani o camın abi temperli temperli camın, tabandaki camın kırılması, ya orada dans edilen bir alana da niye cam yaparsın, öyle bir şey var. Ya işte hepsi böyle bir gerilim trigger'ı, böyle zincirleme tetikliyor birbirini. Ya bu filmin olayı o. Bir şey gösterip insanı germek, sonra başka bir şeyle ters köşe yapmak. Keza ben fragmanda dedim araba çarpıyor, geri geri yürüyor çocuk diye. Öyle bir sahne yokmuş onda. Fragmanda da ters köşe yapmışlar. Ya özetleyecek olsak benim bu filme puanım 5.5 falan. Bu filmin puanı düşecek daha. Çünkü bu IMDb puanıyla şişirilmiş bir film olduğunu düşünüyorum ben. Öyle söyleyeyim. İnsanlar sinemaya gitsinler, izlensin diye. Bir de Final Destination ismiyle çıkartılmış böyle bir ya izlenir yani. Şimdi Jurassic Park çıkıyor, onu da izleyecek herkes yani. 10 tane film çektiler. Böyle para kazandıran filmleri çekip böyle IMDb bazlı PR'la da patlatıyorlar reklam. Şimdi nasıl Mission Impossible'da sürekli Tom Cruise bir uçak üstünde, bir araba üstüne çıkıyor, bir bilmem ne tepesinde. Instagram şu an akış şeyle Tom Cruise'la dolu yani. Bir seyirci arka böyle Cannes Festivali'ne gittiğinde bile araba üstünde selamlıyor milleti. Yani bu bir PR. Bunu yapıyorlar ki insanlar bir şeye akın etsinler. Edeceklerdi. Bu haftanın arkadaşlar yabancı yorumlama videosu bu olsun. Haftaya Kabala'nın full versiyonunu yapacağım izleyip. Bir Semur'u yapacağım fragmandan. O da sinemada şu anda. Bir de haftaya bir yabancı film yazın yoruma. Ne yapalım? Çok yazıyorsunuz ama bunların arasından bir seçme yapalım. O yüzden yazın arkadaşlar. Abanın yorumlara. Onu da yapalım. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Her video söylüyoruz. Abone olmak, yorum yapmak. Bunlar ücretsiz. Beğenmek de ücretsiz. Hype atabilirsiniz çıkıyorsa. Bunun dışında 15 lira gibi bakiyeyle de aylık kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Bunların dışında bu videoda böyle bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.